Cricket.
Ee, kasaların neredeyse hepsine baktık ama eli boş döndük. O kasa bu olsa gerek. Lütfen, lütfen, lütfen. Ha, bu da ne? Sopa acıtır. Limon suyu göz yakar. Ahşap acıtır. Mermer daha çok acıtır. Mantar pano pek acıtmıyor. Acı verileri bu oda tehlikeli. Köpekler tüküremez. Zekice bilgiler. Tükürük, onları buldun. Hey, ne acıtır biliyor musun? Köpekler tüküremez. Köpekler tüküremez. Köpekler tüküremez. Köpekler tüküremez. Köpekler tüküremez. Köpekler tüküremez. Tükürük hayır. Tükürük, fedakarlığın boşa gitmeyecek.
Pekala. Gecenin son sorusuna geldik ve bu bir bonus gizemli soru. Toplam puanların beş katı değerinde.
Gizemli soru mu?
Pekala Greenler, eller hazırda olsun, soru herkese gelebilir.
Tetikte ol Cricket, gerekebilirsin.
Endişelenmeyin ailem. Zekice bilgilerimi sonunda buldum çünkü.
Bulman mı gerekti?
Derinlere inmem gerekti. Ama sonunda üstün bilgilerimin tümünü serbest bırakabilirim. Eee... Antarktika soğuktur. on dört eksi altı sekiz. Bitti mi? Hepsi bu mu yani? Aa, boş verin.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Eve. Size faydam yok. Kafam ıvır zıvırla dolu.
Cricket!
Kendini paralama oğlum. Gregorian seviyesinde şapşal değilsin sonuçta.
Yeter! Al sana seni kokuşmuş yulaf ezmesi!
Oh.
Kusura bakmayın.
Köpük sigortası yaptırsaydım keşke.
Kapıyı açamıyorum.
Böyle köpüklü bir sonla karşılaşmayı beklemiyordum. Ne yapacağız biz?
Kahve köpüğü sadece muhtemelen yenebilir. Kahve köpüğü karın doyurmaz. Kahve köpüğü karın doyurmaz. Herkes yesin hadi. Köpüğü yiyin.
Hadi çocuklar, sakinleşmezseniz yardım edemem.
Brad, turşu sözcüğünü söylemeyi dene. Benim köpeğim Phoenix'i sakinleştiriyor.
Aa, tamam. Turşu. Turşu. İşe yaradı mı? Sağ ol Cricket. Çok akıllıca.
Köpük makinesinin fişini çekemiyorum. Nasıl kapatacağız onu? Aa!
Ee, he? Mantar pano. Bay Remington, beni şu mantar panoya fırlatmalısınız.
Bir çocuğu fırlatacak değilim. Canı acı.
Sorun değil. Mantar pano pek acıtmaz. Hadi fırlat beni.
Oh, oldu bir. Atış.
Ee, çok az acıttı sadece. İşte bu çok acıttı.
Evet, işte bu.
Kazandık mı, ne oldu?
<laughs> Bizi kurtardın Cricket.